Belki bir onlu da iki tane çıkarırız, hiç belli olmaz. Bastım. Oo, çıkardık lan. İkinci onlu. Yine çıktı. Güzel. <laughs> Arkasına mı gelecek bir de? <laughs> Evet. Abi çok tuhaf lan. Belki bir onlu da iki tane çıkarırız, hiç belli olmaz. Saçmalığa bak. Rastgelelerden bir sürü var zaten. Mehmet Reis'in hesabı bayağı dolu biliyorsunuz. Bu hesapla video çekmiştim. Basalım. Serbest vuruş verdi. Sarmaz ya. Şöyle bir forvetle ilgili bir şey. Haydi hoca. Orta mı? Lan. Versene. Lan. Lan. Şimdi size bir free kick golü izleteyim arkadaşlar. Free kick nasıl atılır? Hatta size özel şov yapayım. Bak izle. Yerden atacağım. İnanmıyorsun değil mi? İnanmıyorsun. Al. Abi ben bunu antrenmanda denedim. Oluyordu ya. Bu arada arkadaşlar Abbiati bok gibi bir kaleci, haberiniz olsun. Raul, ah be. Raul'ün şutları İbrahimovic'in şutlarından daha iyi. Buna ne diyorsunuz? Gerrard bıraktı. Zlatan İbrahimovic. Ya at artık ya. At artık ya. Zlatan İbrahimovic. Boş kale canavarı. Forlan kale, Abbiati harikasın lan. Bu arada arkadaşlar Abbiati bok gibi bir kaleci, haberiniz olsun. Zlatan Eze. At Eze'ye, ah be. Eze'ye atsanız oğlum. Koşup Eze'yle bir çift çift şut.
Ebelik amı.